Dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün sizinle çok sağlam bir karın sporu yapıyor olacağız. Spor sonrasında bile etkilerini hissetmeye devam edeceksiniz. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Sonuna kadar benimle kalın. Kolay olmayacak ama yapacağız. Hadi başlayalım hazırsanız.
Belimizin altına çukur bırakmamaya çok özen gösterelim lütfen. Sakatlanmalarımızı önlemek için yere doğru bastırmamız, kalçamızı ileriye doğru ittirmemiz çok önemli.
Böyle de durabilirsiniz. Başınızı yere de koyabilirsiniz. Hangisinde bel çukurunuz oluşmuyorsa onu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bel çukurunuzun olmaması, belin yere tam basıyor olması çok önemli.
Vücudunuz o çukuru yapmak isteyecek, ona izin vermeyin. Bel çukurumuza dikkat etmeye devam ediyoruz.
Bu kolay bir hareket değildir arkadaşlar. Gerçekten yakacaktır. Dolayısıyla daha kolay bir versiyonunu gösteriyor olacağım. İki ayağınızı da yere uzatarak o şekilde de uzanabilirsiniz ayağınıza doğru. Kolay ve zor versiyonlar arasında istediğiniz zaman geçiş yapabilirsiniz. Harikasınız. Öteki bacağımıza geçiyoruz.
Russian twist hareketimizde sırtımızın dik durması çok önemli. Gerekirse ayaklarınızı daha çok ileri uzatın. Gerekirse ayaklarınızı daha çok çekin. Ama o sırtınızı olabildiğince dik tutmaya özen gösterin. Çünkü karın kasları bu şekilde çalışır arkadaşlar. Daha zor versiyonunu istiyorsanız ayaklarınızı havaya kaldırarak da yapabilirsiniz. Eğer zaten yeterince zor derseniz benim gibi ayaklarınızı yere koyup o şekilde de çalışmaya devam edebilirsiniz.
Elinizi yukarıya da koyabilirsiniz. Belinize de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan bu taraftaki kaslarımızın sağlam bir şekilde çalışıyor olması. Sırtınız nasıl daha rahat ediyorsa o pozisyonu alabilirsiniz. Yandaki kaslarımızı çok aşırı çalıştırırsak bel kalınlaşmasına sebep oluruz. Belimizin ince kalmasını istiyorsak o kaslarımızı çok fazla çalıştırmamamız gerekiyor. Yeteri kadar. Vücudumuz düz. Boynumuz rahat. Boynumuzu kasmıyoruz, boynumuz rahat. Çok önemli.
Acıyacak, kolay olmayacak ama spor sonrası hissettiğimiz güzel hislere değecek.
Kendiniz için iyi bir şey yapıyor olmanın verdiği mutluluğu hissedeceksiniz. Sporun vücudunuzda açığa çıkarttığı enerjinin verdiği o güzel hiperaktif hissi hissedeceksiniz. Gün boyunca güldüğünüzde karın kaslarınız hafiften ağrıdığında ben bugün sporumu yaptım ya diyeceksiniz.
Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bip seslerinden rahatsız olmayın diye oraların sesini kısıp yeniden voice over yapıyorum.
Ve sporumuzun sonuna geldik. Teşekkür ederim benimle beraber çalıştığınız için. Siz de kendinize de teşekkür etmeyi unutmayın lütfen. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız desteklemek için abone olmanız, yorum yapmanız yeterlidir. Herhangi bir öneriniz varsa da onu da yorumlarda bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.